Evet. Dere boyundan değerli arkadaşlar mantar toplama işimiz şöyle göstereyim. Boş. Neredeyiz? Balıkesir'deyiz. Balıkesir'in Kaz Dağları. Edremit Kaz Dağları. Bir önceki gün yağmur yağmıştı. Kestane ve mantar toplamaya çıktık. Adeta mountain climbing. Yorucu bir yolculuk. Ama hakikaten zevkli. Ormanda tek başına mücadele. Tabii alüvyonlar, topraklar bu tarafa doğru kaymış. Buradan bir elimle de telefon tuttuğum için buradan yukarıya çıkmam lazım. Bakalım başarabilecek miyim? Hop. Evet. Evet. Şuraya da tutunursam. Evet. Gayet güzel. Dallar kuruduğu için çok da güvenmeyin. Çünkü kırılabiliyor. Kuru. Kurumuş. Ama şu, şu gayet güzelmiş aslında. Şu alınıp bir yerde kullanılabilir aslında ama bilemedim. Yorucu. Evet. Dağa tırmanıyoruz. Bir tane ağacın görüyorsunuz gövdesini. Komple yosunlar. Yosunlar sarmış. Evet. İlerliyoruz. Kaz Dağları'ndayız.
Ormanlık alanda şöyle bir çiçek buldum ama ne işe yaradığını bilemedim. Evet. Burada bir kesim olmuş sanki. Burada bir kesim olmuş. Evet. Biraz düzgün çekemeyebilirim. Bunun için şimdiden çok özür dilerimi sunuyorum. Ah. Çünkü yerler çamurlu, kaygan. Yavaş yavaş dağa tırmanır. Yolumuzun sonuna geliyoruz. Komple etrafımız ormanlık alan. Hiçbir iz yok. Evet. Değerli dostlar, bu gibi videoları da siz de izlemek, değişik yerler görmek isterseniz benimle birlikte siz de ortak olabilirsiniz. Abone, abone olmanız kanalıma ve güzel yorum yaparsanız çok teşekkür ederim şimdiden. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Şu anda anlatacaklarım bu kadar. İyi günler sevgili dostlar.